Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken Galatasaray Cicaldau, Sacha Boey ve Patrick Van Aanholt transferlerini duyurduktan sonra şimdi de Gedson Fernandes ve Berkan Kutlu için çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'ın ısrarla istediği ve 2 milyon kiralama ile 8 milyon euroluk satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptığı Fernandes, Benfica'dan ayrılmak ve kariyerine Türkiye'de devam etmek istiyor. Ve Galatasaray Alanyasporlu Berkan Kutlu transferinde de mutlu sona çok yakın. Berkan için 3 milyon euroluk resmi teklif yapan Sarı Kırmızılar oyuncuyu birkaç gün içinde İstanbul'a getirmek için çalışmalara hız verdi. Berkan geçen sezon Alanyaspor'da 42 maçta 3 gol 2 asistlik performans sergilemişti. Diğer yandan Galatasaray'ın KAP'a bildirdiği Sacha Boey transferiyle ilgili detayları sizlere aktaralım. Kamerun asıllı Fransız sağ bek Sacha Boey 2000 doğumlu. Fransız sağ bek Rennes U19 takımında kariyerine başladı. Sonrasında Rennes B takımına yükselen oyuncu A takıma kadar yükseldi. Geçtiğimiz sezon Fransa takımlarından Dijon'a kiralanan oyuncu sezon sonunda kulübü Rennes'e döndü. 30 Haziran 2022 tarihine kadar kulübüyle anlaşması olan Boey, Galatasaray'ın kiralık olarak mı bonservisiyle mi kadrosuna katacağı henüz netlik kazanmadı. Oyuncunun şu anki güncel piyasa değeri 2.5 milyon euro. Haberin detaylarında ise Fransız futbolcunun bonservisi için 1 milyon euro teklif eden Sarı Kırmızılar Rennes ile 1.1 milyon euro bonservis bedeli ve 1 milyon euroluk bonus maddeleri karşılığında anlaşma sağladı. Fransız savunmacının kısa süre içerisinde İstanbul'a gelmesi ve sağlık kontrollerinin ardından 4 yıllık sözleşmeye imza atması bekleniyor. Diğer yandan Galatasaray Van Aanholt ile görüşmelere başladığında KAP'a bildirmişti. Sol bek mevkisinde forma giyen Hollandalı yıldız oyuncu Crystal Palace ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından Galatasaray ile anlaşma sağladı. Oyuncunun Galatasaray ile 3 yıllık sözleşmeye imza atması bekleniyor. 1990 Hollanda doğumlu sol bek mevkisinde oynayan Patrick Van Aanholt'un güncel piyasa değeri 7 milyon euro olarak biliniyor. Kariyerine Den Bosch altyapısında başlayan Aanholt sonrasında PSV U17 takımına, sonrasında ise Chelsea U18 takımına transfer oldu. Chelsea'de Coventry City, Newcastle, Leicester, Wigan ve ülkesinin takımlarından Vitesse'ye kiralanan oyuncu Chelsea'den Sunderland'e 2014 yılında transfer oldu. Sunderland'de gösterdiği performansın ardından Crystal Palace'e 2017'de 10.5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Hollanda U19, U20, U21 ve Hollanda milli takımlarıyla çıktığı toplam 45 maçta sadece bir gol kaydedebilmişti. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Galatasaray son dakika.